Bir gelecek hayal et, hayatının en stresli anlarında bile huzur dolu bir yaşam sürdüğünü. Her gün güçlü hissederek uyanıyorsun ve karşına çıkan her şeyle başa çıkmaya hazırsın. Şimdi bu vizyonu şu anki zamana taşıyalım. Bu videoyu izlerken kendini stresli durumlarda sakin kalmayı öğrenmiş biri olarak hayal et. Stoacılık felsefesi, hayatın zorluklarına kendi tepkilerimizi şekillendirme gücümüz olduğunu öğretir. Bu güçlü ve basit stoacı adımları benimseyerek direncini ve huzurunu geliştirebilirsin. Eski filozof Epiktetos'un bilgece dediği gibi, önemli olan başına gelen değil, buna nasıl tepki verdiğindir. Şimdi bu adımlara dalalım ve unutma, bugün yapılan küçük değişiklikler daha huzurlu bir yarına yol açabilir. Başlayalım. bir. Kendi farkındalığını geliştir. Hiç kendi düşüncelerini dinlemeyi düşündün mü? Gerçekten dinlemek ilginçtir. Kafandaki sürekli bir konuşma olduğunu fark etmek. Bu içsel diyalog bazen sakin, bazen de bir kasırga gibi olabilir. Önemli olan bu içsel diyalogun duygularını, kararlarını ve nihayetinde yaşamını nasıl şekillendirdiğini anlamaktır. Bu anlayış şüphesiz bir oyun değiştiricidir. Kendini iki kişi olarak hayal et. Biri düşünen, sinirlenen ya da heyecanlanan, diğeri ise gerçekten her şeyi yargılamadan izleyen bir gözlemci. Kendini zor bir durumda bulduğunda gözlemci olmaya geç, tepkilerini sürüklenmeden izle. Bu, duygularını bastırmak değil, onlara kontrol ettirilmemekle ilgili. Güçlü bir duygu hissettiğin her seferinde bir an dur, derin bir nefes al ve kendine neden böyle hissediyorum diye sor. Temel nedeni bulmak önemlidir. Bu düşünce seni tepki vermekten çok yanıt verme yeteneğine sahip kılar. Marcus Aurelius'un bilgece dediği gibi aklın üzerinde gücün var. Bunu fark et ve güç bulacaksın. Bu felsefe duygularını göz ardı etmek değil, onların seni ele geçirmesine izin vermemektir. Küçük günlük rahatsızlıklarla başla. Belki de yavaş internet bağlantısı veya kahve dükkanındaki uzun sıra gibi. Kızgınlığını gözlemle, anla ve ardından bırak. Zamanla bunu daha büyük zorluklara uygulayarak bu gücü güçlendireceksin. Kendi farkındalığı bir kas gibi kullanıldıkça güçlenir ve bu güç arttıkça yaşamın sarsıntılarını sakin bir şekilde atlatabilme yeteneğin de artar.
iki. Zorluklardan güç al. Hayat, öngörülemeyen bir kaleidoskop gibi. Bazen topu yakalarsın, bazen yüzüne doğru çarpar. Sabah kahveni dökmen ya da beklenmedik bir sağanak yağmur altında kalman can sıkıcı olabilir ama büyük ligdeki karşılaşmaları düşün. İşini kaybetmek, kalbin parçalanmış bir ilişki ya da bir şeye tüm enerjini verip başarısız olmak. Bu karnaval direkt yüzüne çarpan zorluklardır. Ancak bu seni yere yıkmasın diye bir seçeneğin var. Peki ya bu zorlukları acımasız kaderin soğuk şakaları olarak görmek yerine, içsel gücünün sert antrenörleri olarak görsen ne olurdu? Dayanıklılık, hayatın yumruklarından kaçmak değil, onlarla nasıl baş edileceğini öğrenmektir. Üzerinden atlarsan her zıpladığın çit, her reddedilme, içsel dayanıklılık kaslarının bir antrenmanı gibidir. Bu sadece sert olmayı veya acıyı umursamamayı değil, zorluklarla başa çıkmanın bir yolunu öğrenmeyi içerir. İnsanlar genellikle başa çıkamadıkları durumlar karşısında yere serildiklerini düşünürler. Ama ya bunu sert bir içsel dövüşçü olarak görmeyi öğrenirsen? Her atlama, her reddetme, içsel direncin kaslarının bir seti gibidir. Bu, zor bir günle başa çıkmak değil, aynı zamanda derinden bir bilgi ve içsel güç elde etmektir. Başarırsan bu seni sadece güçlü yapmaz, aynı zamanda bilge yapar. Bilge Seneca'nın dediği gibi, zorluklar zihni, çalışma bedeni nasıl güçlendiriyorsa, zorlukların sadece engeller olmadığını, aynı zamanda en dürüst öğretmenlerin olduğunu hatırla. Bu, güçlü bir irade değil, bilgelik yetiştirmektir. Bilge Seneca'nın dediği gibi, zorluklar zihni, çalışma bedeni nasıl güçlendiriyorsa, zorlukların sadece engeller olmadığını, aynı zamanda en dürüst öğretmenlerin olduğunu hatırla. Bu, güçlü bir irade değil, bilgelik yetiştirmektir. üç. Bakış açısının gücünü kucakla. Hayat çoğu zaman bir lunapark gibi hissettirir, değil mi? Bir an yukarıdasın, bir sonraki an aşağıdasın. Bu kaosun içinde kaybolmak kolaydır. Ancak sana söylesem kullanabileceğin gizli bir silahın olduğunu. Bu silah bakış açındır. Etrafındaki şeylere nasıl baktığın, tüm deneyimini nasıl dönüştürebileceğini değiştirebilir. Unutma, önemli olan başına gelen değil, buna nasıl tepki verdiğindir. İşte stoacılığın özü burada. Şimdi zihnini bir ayna gibi düşün. Her şeyi yansıtır. İyi, kötü, çirkin. Ama işte anahtar nokta şu ki, ayna tepki vermez, sadece önündeki şeyi gösterir. Benzer şekilde sen de bir ayna gibi olabilirsin. Bir şey stresli olduğunda bir adım geri at, sanki sadece bir gözlemci gibi içine çekilmeden bak.
Bu uzaklaşma umursamamakla ilgili değil, bu fırtına içinde huzurunu korumakla ilgilidir. Her gün karşılaştığın seçimlerde birine kaba bir yorumla nasıl tepki vereceğin, bir trafik sıkışıklığıyla nasıl başa çıkacağın veya bir iş kriziyle nasıl baş edeceğin konusunda pratiğini yap. Diğerlerinin ne yaptığını veya hayatın sana neler attığını kontrol edemezsin, ancak tepkini kontrol edebilirsin. Gerçek gücün burada yatıyor. Epiktetos'un bilgece dediği gibi, sana ne olduğu değil, buna nasıl tepki verdiğin önemlidir. Bunu kabul et, kargaşa içinde sakin kalmayı seç. Bu uzaklaşma, umursamamakla ilgili değil, bu fırtına içinde huzurunu korumakla ilgilidir. Her gün karşılaştığın seçimlerde birine kaba bir yorumla nasıl tepki vereceğin, bir trafik sıkışıklığıyla nasıl başa çıkacağın veya bir iş kriziyle nasıl baş edeceğin konusunda pratiğini yap. Diğerlerinin ne yaptığını veya hayatın sana neler attığını kontrol edemezsin, ancak tepkini kontrol edebilirsin. Gerçek gücün burada yatıyor. Epiktetos'un bilgece dediği gibi, sana ne olduğu değil, buna nasıl tepki verdiğin önemlidir. Bunu kabul et, kargaşa içinde sakin kalmayı seç. dört. Her gün şükran pratiği yapın. Şükran pratiği, her sorunun üstüne sadece mutlu bir yüz çıkarmak değildir. Asıl meseleleri ayıklamak ve dünyanın baş aşağı gibi göründüğü zamanlarda bile doğru giden o küçük parlak şeyi bulmaktır. Mesela otobüsü kaçırıyorsunuz ve gecikiyorsunuz. Elbette bu rahatsız edici bir durum ama şimdi beklenmedik birkaç anınız var. Açık havada derin bir nefes alın, tadını çıkarın. Favori gömleğiniz lekelenmiş, üzücü ama aynı zamanda gardırobunuzu karıştırmak için bir işaret. Belki de dolabınızdaki o çizgili gömlek aslında bir sonraki favorinizdir. İyi bir şaka, sabah binayı vuran güneş ışığı, beklenmedik bir güzel sandviç, ne sizi mutlu ediyorsa ona odaklanın. Bu, hayatın zorluklarını görmezden gelmekle ilgili değil, zorluklarla dengede olmakla ilgili. Elbette kötü bir günde şükran uzak bir masal gibi gelebilir ama işte tam da o an oyun değiştirici olabilir. Trafikte tıkanmış kaldınız mı? Arabanızda solo bir konser yapma şansınız var. İş yerinde baskı altındasınız mı? O zaman demir dövüyorsunuz ve keskinleşiyorsunuz. Epiktetos'un bilgelik hakkında söylediklerini hatırlayın. Bilge, sahip olmadıkları şeyler için üzülmez, sahip oldukları şeyler için sevinir.
beş. Değişimi sürekli olarak kucaklayın. Her şey değişir. Mevsimler, trendler, teknoloji, insanlar. Değişime direnmek, okyanusu tutmaya çalışmak gibidir, yorucu ve boşunadır. Değişimi kucaklamak ise ona katılmaktır. Bu, uyum sağlayabilen, esnek ve dirençli olduğunuz anlamına gelir. Her şeyden önce bir değişiklik olduğunda bir an için durup onu değerlendirmek önemlidir. Ne yeni, ne farklı, ne kayboldu? Sonra kendinize şu soruyu sorun. Nasıl uyum sağlayabilirim? Belki iş değişikliği için yeni bir beceri öğrenmek ya da uzun mesafe ilişkisinde yeni bağlantı yöntemleri bulmak olabilir. Adaptasyon, bu değişikliklerin ortasında, etrafınızdaki her şeyin sürekli olarak değiştiği bir dünyada bile içsel stabilite bulabileceğinizi anlamak önemlidir. Temel değerleriniz, hedefleriniz ve tutkularınız bu değişmez şeylerdir. Onlar hayatın sürekli değişen denizinde size rehberlik eder. Her şey etrafınızda sürekli değişse bile bu sabitlere geri dönün. Sizi bu değişimlerle rehberlik edeceklerdir. Bu düşünceyle geleceği tahmin edemeyebilirsiniz, ancak ona hazırlıklı olabilirsiniz. Öğrenmeye devam edin, büyümeye devam edin, kendinizi zorlamaya devam edin. Bu şekilde karşınıza çıkacak her değişikliği yönetme konusunda daha donanımlı olacaksınız. Unutmayın, değişim düşmanınız değil, kendinizi geliştirmek, evrimleşmek ve en iyi versiyonunuz olmak için bir fırsattır. altı. Kendinize ve diğerlerine merhamet edin. Merhamet, anlayış ve nazik olmakla ilgilidir. Herkesin, siz dahil, ellerindeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalıştığını kabul etmektir. Bir hata yaptığınızda kendinize nazik olun, kendinizi suçlamaktan vazgeçin ve şunu sorun. Bu durumdan ne öğrenebilirim? Kendinize, bir arkadaşınıza gösterdiğiniz naziklikle aynı merhameti göstermekten çekinmeyin. Hata yaptığınızda kendinize nazik olmak, kendinizi suçlamak yerine öğrenme fırsatı olarak görmek anlamına gelir. Unutmayın, kendinize nazik olmak bencillik değil, gerekli bir şeydir. Boş bir kaptan dökemezsiniz. Herkesle etkileşimde bulunduğunuzda diğer insanların yaşadığı mücadeleleri bilmediğinizi hatırlayın. Kaba bir kasada çalışan o kasiyer belki zor bir dönem geçiriyordur. Planlarınızı son dakikada iptal eden arkadaşınız belki de bunalmıştır. Bu durumları anlayış ve naziklikle ele alın. Marcus Aurelius'un dediği gibi, diğerleriyle hoşgörülü ol, kendine karşı ise sert ol. Sonuçta merhamet dünyayı daha iyi bir yer haline getirir.
Bu sizinle başlar ve yayılır, ilişkilerinizi iyileştirir, stresi azaltır ve bir huzur hissi getirir. Her zaman kolay olmasa da her zaman değerlidir. Dünya genellikle sert ve kaba hissettirdiğinde bir merhamet ışığı olun ve bu sadece sizin değil, etrafınızdaki insanların yaşamlarını da dönüştürecektir. yedi. Bilinçli anlar yaratın. Hiç fark ettiniz mi? Zihninizin çoğu zaman burada olmadığı, belki işte olabilirsiniz ama düşünceleriniz hafta sonunda ya da ailenizle birlikte olduğunuzda olabilir. Bu gerçekten anın içinde olmanın zor bir mücadelesi. Ancak stresi azaltmanın ve daha stoik bir yaşam sürmenin güçlü bir yoludur. Gerçekten anın içinde olmak, geçmişte kaybolmamak veya gelecek hakkında endişelenmemek anlamına gelir. Bunun için özel bir şey gerekmez, duyularınıza odaklanın. Şu anda ne görüyorsunuz, duyuyorsunuz, kokluyorsunuz, hissediyorsunuz ve tadıyorsunuz? Duyularınıza odaklanmak sizi şu ana geri getirir. Bu yöntemi bir yemeği yediğinizde, bir yürüyüşe çıktığınızda veya bir konuşma sırasında deneyin. Kendinizi tamamen şu ana verdiğinizde stres ve endişeler kaybolur, yarınla ilgili endişelenmiyorsunuz ya da dünü pişmanlık duymuyorsunuz. Sadece buradasınız, bu anın tadını çıkarıyorsunuz. Bu odak netlik ve sakinlik getirir. Siz endişelenmiyorsunuz, yarının derdini düşünmüyorsunuz ya da dünü pişmanlıkla hatırlamıyorsunuz. Sadece buradasınız, bu anın tadını çıkarıyorsunuz. Bu odak netlik ve sakinlik getirir. Seni sakinleştirir, sakinleştirir, durumu açık bir zihinle ve net bir zihinle ele almana yardımcı olur. sekiz. Mükemmeliyet yerine büyümeyi hedefleyin. Mükemmellik bir tuzaktır, bu stres ve hayal kırıklığına yol açan imkansız bir standarttır. Bunun yerine büyümeye, öğrenmeye, gelişmeye ve ileri gitmeye odaklanın. Bu, en iyisini yapmaya çalışmadığınız anlamına gelmez. Ancak mükemmeliyetin hedef olmadığını, ilerlemenin hedef olduğunu anlamak önemlidir. Her gün büyümek için fırsatlar arayın. Belki de işte bir problemi çözmek için yeni bir yol denemek veya yeni bir yemek yapmayı öğrenmek olabilir. Büyüme, büyük zorluklarda ve küçük zorluklarda bulunabilir. Bu, sık sık rahatlık alanınızdan çıkmanızı ve bilinmeyenle yüzleşmenizi gerektirir. Her adım ne kadar küçük olursa olsun bir kazançtır. Bu anları kutlayın. Zor bir görevi tamamladınız mı? Çabalarınızı takdir edin. Bir hatadan öğrendiğinizde bu büyümenin bir parçasıdır. Bunu kutlayın. Bu küçük kutlamalar sürekli olarak ilerlemenin ve dayanıklılığın bir zihniyetini inşa eder.
Unutmayın, büyüme bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Her gün yeni bir şey öğrenilecek ve gelişilecek bir şey bulunacaktır. Bu düşünce yapısını benimsemek, stres ve baskının yerini sürekli bir başarı ve tatmin duygusuna bırakır. dokuz. Sağlıklı ilişkileri besleyin. İnsanlar sosyal varlıklardır ve diğerleriyle ilişkilerimiz önemli ölçüde refahımızı etkiler. Ancak tüm ilişkiler eşit yaratılmaz. Sağlıklı ilişkiler, karşılıklı saygı, anlayış ve destek üzerine kurulmuştur ve bu, stresli zamanlarda rahatlık sağlar ve iyi zamanlarda mutluluk getirir. Güçlü, olumlu ilişkilere odaklanın. Bu, gerçekten diğerlerini dinlemeyi, empati göstermeyi ve sınırlara saygı göstermeyi içerir. Toksik ilişkilere dikkat edin. Sizi tüketen, sürekli negatiflik getiren veya sınırlarınıza saygı göstermeyen ilişkilerden uzak durun. Bu tür ilişkiler stresi ve mutsuzluğu artırabilir. Kendinizi bu ilişkilerden uzaklaştırmaktan çekinmeyin. Kendi refahınızı ön planda tutmalısınız. Bir bahçe gibi ilişkiler de beslenmelidir. Düzenli kontrol, kaliteli zaman geçirme ve takdir gösterme önemlidir. Unutmayın, sahip olduğunuz arkadaş sayısı değil, bu ilişkilerin kalitesi önemlidir. Birkaç sağlıklı, yakın ilişki, sayısız yüzeysel olanlardan daha değerlidir. on. Hayatta basitliği kucaklayın. Hayat karmaşık olabilir. Ancak birçoğu kendi kendimize yarattığımız karmaşıklıklardır. Basitliği kucaklamak, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmayı ve gerisini bırakmayı içerir. Bu, basit şeylerde mutluluk bulmayı, parkta bir yürüyüşü, bir kitapla sessiz bir anı ya da bir arkadaşla bir sohbeti içerir. İlk adım olarak sadece fiziksel değil, zihinsel alanınızı da düzenlemeye başlayın. Size hizmet etmeyen hangi yükümlülükler, aktiviteler veya düşünceler varsa onları bırakın. Hayatınıza değer katanlara odaklanın. Bu basitleştirme stresi azaltır ve gerçekten önemli olan konularda netlik getirir. Basit, tutarlı bir rutin, huzur ve istikrar hissi getirebilir. Esnek olması gerekmez. Ancak gününüz için genel bir yapıya sahip olmak, stresi uzak tutmaya yardımcı olabilir. Bu, önemli şeylere, çalışma, dinlenme ve ilişkilere verdikleri değeri sağlar. Basitlik, şu anki anın içinde mutluluğu bulmakla ilgilidir. Mutlu olmak için daha fazlasına ihtiyacınız olmadığını, sahip olduklarınızı takdir etmeniz gerektiğini fark etmektir. Bu, daha fazlasını istemediğiniz anlamına gelmez. Ancak bunu memnuniyet yerine eksiklik duygusuyla yaparsınız.
Basitliği kucakladıkça hayatın daha huzurlu, daha neşeli ve şaşırtıcı bir şekilde daha tatmin edici hale geldiğini göreceksiniz. Özetle, stoa felsefesini benimsemek, hayatınızdaki zor anlarda değerli bir rehberlik sağlayabilir. Basitlik, özgüven ve farkındalık gibi stoacı prensipleri uygulayarak, stres ve zorluklar karşısında sakinlik, bilgelik ve erdem duygusu geliştirebilirsiniz. Unutmayın, zaman ve çaba gerekebilir ancak stoa mükemmellikle ilgili değildir, sürekli daha sakin ve tatmin edici bir yaşama doğru ilerlemeyle ilgilidir. Peki neden bugün başlamıyorsunuz ve stoisizmin sanatını stresli durumlarda ustalaşma yolunda çalışmaya başlamıyorsunuz? İzlediğiniz için teşekkür ederim ve eğer bu içerik yaşamınıza değer katıcı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlginizi çekebilecek diğer iki videoyu buraya bırakıyorum. Bir sonraki sefere kadar stoik kalın.